Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bahar ayına girdik. Bahçe temizliğine başladık arkadaşlar. Tabi üzüm bağları ve domates ağacının kurusu, biber ağacının kurusu. Bunları hepsini yavaş yavaş temizliyoruz arkadaşlar. Mecbur şimdi yine bir şeyler ekeceğiz bu alanlara, boş alanlara tabi. Bu tarafta da yine aynı boş alanlar var. Da bugün hava normalde de sıcak zaten. Bir taraftan da ateş yakıyoruz arkadaşlar. Burada üzüm bağlarımızı temizledik. Budamasını yaptık. Burası bizim sınır olduğu için artık diğer taraf şu bu sıra böyle başka bir komşunun bahçesi. Bu tümsekli o yerden sonra da bizim sınır oluyor. Tabi ileride yine başkasının sınırı geliyor. Bugünlük böyle kendimizi yorduk. Tabi bundan sonra yine böyle devam edecek. İşlemler olacak böyle. Temizleme işlemleri, bakım işlemleri. Dağlarda karlar gözüküyor arkadaşlar. Yüksek kesimlerde. Bu sene biraz geç kış başladı. Böyle durumlarda kış geç çıkıyor. Ama yine de tabi nasip kısmet. Eğer ee, böyle şu anki zamanlarda artık kayısının gelişme vakti arkadaşlar. Burada tomurcuklar var arkadaşlar. Tomurcukların uçları kız-, kızarmış olanlar e, çiçeklerinin yani mahsulün, meyvenin tomurcuğudur. Yan taraflarında da e, kızarmamış olanlar da yaprak tomurcuklarıdır arkadaşlar. Eğer kış geç çıkarsa don ihtimali oluyor. Don ihtimali olunca da tabi kayısılar verimsiz oluyor, içi yanma oluyor.
Tabii hepsine vurmuyor. O ayrı bir durum. Çok fazla soğuk olursa hepsine vuruyor. Az soğuk olursa bazıları etkileniyor. İnşallah öyle bir durum olmaz. Çift, çiftçinin de verdiği emeği inşallah karşılığında alır. Burada daha temizleyeceğim alan var. Buralar temizlenmiş. Kuru ot. Bu kuru ot zaten bahçeye süreceğimiz için e, sorun olmayacak. Sorun teşkil etmeyecek. Bunlar her halükarda traktörün pulluğuyla temizlenecekler. Toprağa karışacak. Toprağa gübre olacak. Burada küçük kayısı fidelerimiz var. Aralarında da biber fideler vardı. Bunlar da aynı şekil birazdan temizleyip şu alanı görüyorsunuz. Birazdan temizleyip onları da götürüp ateşe atacağım. Hem çekip yap, çekim yapıp hem bir taraftan da onu yapamayacağım. Size bir çekim yapıp e, video yapıp işime öyle devam etmek istedim. Arkadaşlar videoyu lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Beğenip like atmayı da unutmayın. Abone olup kanalıma destek olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra e, artık bahçe sezonu başladığı için e, türlü türlü e, videolar çekeceğim arkadaşlar. Biz sizlerle varız arkadaşlar. Siz ne kadar destek olursanız biz o kadar ayakta dururuz arkadaşlar. İleriki durumlarda bahar ayına girdiğimiz için e, artık otlar da çoğalmaya başladı. Yavaş yavaş bunlar daha çok olacak. Tabi sürüp e, temizlemeye çalışacağız. Çünkü sürmeden hani e, eğer otun ot fazla büyürse biz bu haliyle bırakırsak sonra baya bir zorluk çektiriyor bize. Sürmesi falan baya bir zor oluyor. Tabi makinalar olduğu sürece her türlü yapıyorsun ama yoğun iş temposu gerekiyor bu sefer de. Bakın ateşe ne dayanır ki arkadaşlar. Üzüm bağlarını üst üste atmıştım arkadaşlar. Birazdan şu aletle Biraz üstüne doğru iteleyeceğim. Çekim yaparken yapamayacağım arkadaşlar. Telefon elimden düşebilir. Mecbur kuvvet gerektiği için her iki elimi kullanmam gerekiyor. Şu an ilçenin e, camisinden anons yapılıyor. E, ses denemesi yapılıyor. Şu an ana yola da yakınız. Buradan ana yol tahminimce e, yüz metrekare falan. Şu an Malatya Elazığ yolunun arası e, oradayız arkadaşlar. Kömürhan Köprüsü'ne yakınız arkadaşlar buradan. Malatya ili arkadaşlar. Kanala destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.